Milli Eğitim Bakanlığı'nca sekizinci sınıf öğrencilerine yönelik liselere geçiş sistemi kapsamındaki merkezi sınav yarın düzenlenecek. Merkezi sınava bir milyon on bin dokuz yüz on altı öğrenci başvuru yaptı. Sınav dokuz yüz yetmiş üç yurt içi sınav merkezinde, üç bin dokuz yüz otuz sekiz okulda, altmış iki bin altı yüz doksan üç salonda, yurt dışında ise on üç sınav merkezinde on üç okulda, otuz yedi salonda yapılacak. L G S merkezi sınavına isteyen öğrenciler girecek. Sınava girmeyen öğrenciler de yerel yerleştirmeyle liselere yerleştirilecek. Türkiye saatiyle saat dokuz buçukta başlayacak birinci oturumda öğrencilere Türkçe, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisiyle yabancı dil derslerinden toplam elli soru sorulacak, yetmiş beş dakika süre verilecek. İkinci oturum ise saat on bir otuzda başlayacak. Bu oturumda öğrencilere matematik ve fen bilimleri derslerinden toplam kırk soru sorulacak ve seksen dakika süre verilecek.
Arkadaşlar yerleşelim.
Öğrenciler sınava gelirken yanlarında fotoğraflı, onaylı sınav giriş belgesiyle geçerli bir kimlik belgesi bulundurmak zorunda olacak. Ayrıca öğrencilerin yanlarında en az iki koyu siyah ve yumuşak kurşun kalem, birer kalem tıraş ve leke bırakmayan yumuşak silgi bulundurması gerekecek. Sonuçlar on bir Temmuz'da Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet sitesinde açıklanacak. Tercih işlemleri on dört yirmi dört Temmuz arasında yapılacak. Yerleştirme sonuçları ve boş kontenjanlar dört Ağustos'ta ilan edilecek. Yerleştirmeye esas bir ve ikinci nakil tercih başvuruları ve sonuçları dört on dört Ağustos arasında gerçekleştirilecek.